Filistin ve Gazze konusu tabii ki hepimizin birinci dereceden gündemi. Son zamanlarda yaptığı saldırılarla soykırımda yeni bir aşamaya geçmiş bulunuyor Netanyahu yönetimi. Artık bütün dünyada ister çekimser cümleler kursunlar, ister daha pasifist davransınlar, herkesin bildiği şey şu: bunlar Netanyahu ve ekibi insanlık suçu işleyen ve doğrudan doğrudan e, soykırıma imza atan bir yapıdır. Bu çerçevede baktığımızda Uluslararası Adalet Divanı'nın, Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin ortaya koyduğu tavrın etkisiz kalması dünya sistemi açısından büyük bir yırtılmaya, büyük bir çöküşe işaret etmektedir. En son İsrail hapishanelerinde esirlere yaşadığı felaket çok vahim boyutlara ulaştığı görüldü. Tabi İspanya, İrlanda, Norveç, Slovenya gibi Ermenistan da Filistin devletini e, tanıma kararı aldı. Bundan da memnuniyet duyduk. Ama şimdi çok daha büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız. Herkesin bildiği şey şu: Netanyahu ve ekibi artık e, biraz da kendi kişisel ikballerini garantiye almak için bu soykırım siyasetini yürütmektedir. Ve başlarına gelebilecek hukuki yüzleşmeden kurtulabilmek için bölge savaşı çıkarmaya çalışıyorlar. Bunun yeni bir aşaması olarak savaşın Lübnan'a sıçratılmaya çalışıldığını açık ve net bir şekilde görüyoruz. Baştan beri zaten bunu ifade ediyorduk. Savaşın bir bölge savaşına dönüştürülmesi ihtimalinin çok daha büyük acılara yol açacağını ifade ediyorduk. Netanyahu'nun ilk başta ifade ettiği işte David Koridorundan bahsetti, Arz-ı Mevud'dan bahsetti, başka konulardan bahsetti. Aslında bütün bunlar savaşı bölgeye yayma konusunda, bir bölge savaşı, bir dünya savaşı çıkarma konusundaki niyetini açık ediyordu. Şimdi Lübnan ve civarındaki bu yoğunlaşma, burada ateşin e, yükselmesi maalesef e, bu noktada daha ciddi ve yakın bir tehditle karşı karşıya olduğumuzu göstermektedir. Tabii bu sunulan barış planlarına Hamas olumlu yaklaşırken esasında Netanyahu tarafı buna olumlu yaklaşmıyor ve sonuna kadar burada Hamas'ı bitirinceye kadar biz bu soykırım siyasetine devam edeceğiz diyor. Netanyahu'ya söz geçiremeyenler bu sefer dönüp Hamas üzerinde baskı kurmaya çalışıyorlar. Bu da tabii ki büyük bir çifte standardı ortaya getiriyor. Burada doğru olan şey Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleri başta olmak üzere önemli devletlerin Netanyahu hükümeti üzerinde bu baskıyı kurmasıdır ve bu barışın sağlanmasıdır. Aksi halde yarın bir gün savaş ve çatışma Lübnan'a sıçramayla karşı karşıya kaldığında çok daha can yakıcı sorunlarla karşı karşıya kalınacaktır. Cumhurbaşkanımızın izlediği Barış siyaseti temelinde biz bu soykırım siyasetine karşı her alanda karşı durmaya, dünyanın bütün platformlarında bunu dile getirmeye ve önümüzdeki dönemde de bununla mücadele etmeye devam edeceğiz. Artık bir dünya sisteminin var olup olmadığı, bir uluslararası hukukun var olup olmadığı, dünya sisteminin bir geleceğinin olup olmadığı Gazze konusunda ne yapılacağına bağlıdır. Bundan sonrasında da bu süreç e, bu şekilde takip edilecektir.